Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Allahümme salli ala ruhi seyyidina Muhammedin fil ervahi. Allahümme salli ala cesedi seyyidina Muhammedin fil ecsadi. Allahümme salli ala kabri seyyidina Muhammedin fil kuburi. Allahümme eblig ruha seyyidina Muhammedin minni tahiyyeten ve salaten ve selamen. Değerli kardeşlerim, sohbetimiz evet asma kilit ile gelen sırlı tılsımdan bahsedeceğiz. Bu tılsım hangi alanlarda kullanılabilir? Hangi istek ve işlemlerde, niyetlerimizde kullanabileceğimiz, kullanırken nelere dikkat edilmeli, hangi şartlarda bu işlemin tesirli olduğu mücerrep konusunda, yani müşahede edilmiş ve hangi istek ve niyetlerimizde kullanacağız? Kullanırken riyazatlı mı, hayvani gıdalar yenilir mi, yenilmez mi, tahareti kamil şart mı, bunları bahsedeceğiz. <clears throat> Yapacağımız el evvel değerli kardeşlerim, Perşembe akşamı, yani yapacağımız gün Perşembe akşamı yatsı namazından sonra işleme başlama saati. Normal bir şekilde namaz kıldığımız şekilde abdest alıyoruz. O şekilde abdest alacağız. Ve bu şekilde öncelikle kısmeti kapalı olanlar, kısmeti kapalı olanlar, kısmet dediğimiz şey sadece evlilik değil. Rızık olsun, baht olsun, toplum içinde saygı, sevgi, işte değer, muhabbet, bunlar çok önemlidir. Yani her alanda kısmeti kapalı olanlar, evlilik konusunda, rızık konusunda, Ortam konusunda eş, dost, arkadaş, akraba gittiği yerde sevilmeme, saygı görmeme, bu tür bütün konularda kullanabileceğimiz ve özellikle bir de mana alemindeki sırrı aşma, mana alemindeki ilim sırrı dediğimiz ilim tılsımına erişmek için kullanabileceğimiz. Ne yapacağız? Öncelikle hiç kullanılmamış bir kilit alacağız. Yani hiç kullanılmamış, anahtar değmemiş bir kilit alacağız. Üzerine bir defa Cuma suresi, bir defa Meryem suresi, bir defa Fetih suresi, bir defa Rahman suresini okuyacağız ve bir defa Ayetel El-Kursi suresini okuyacağız. Ve bu kilidi toprak olan bir yerde, evet toprak olan, temiz toprak olan bir yerde gömeceğiz. Bir gece bu kilidi toprakta bekleteceğiz. Yani toprak altında. Evet, o gece kilidi akşam işlemi bitirdikten sonra ne yapacağız? Kilidi toprak altına gömeceğiz. Ve o gece Yüce Allah'ın verdiği bu işte işlem, uygulama ne yapacağız? Dualarımızı ve niyetlerimizi sıralayacağız. Hangi niyet, hangi istek, hangi alanda başarılı olmak istiyorsak bunu Allah'a arz edeceğiz. Yani duasını yapacağız. Bunu mavi bir kağıda yazacağız. Evet, Allah'tan şu isteğim için Ya Rabbi şu uygulamayı yaptım. Mavi bir kağıda ne yapacağız? İsteklerimiz hangi niyet ve işlem için yapılmışsa onu temiz mavi bir kağıda ve mavi bir kalem ile yazacağız. Yazma bittikten sonra, yani niyetimizi hangi niyet için yapmışsak bu bittikten sonra kağıdı ikiye katlayıp yastığımızın altına koyup sağ yanak üzerine gelecek şekilde uyumaya başlayacağız. Evet, sabah uyandığımız anda kağıdı ilk yapacağımız iş, ilk yapacağımız iş kağıdı çıkartıp Fatiha suresi ile Bakara suresi arasında ilk yedinci yaprak, yani sayfa olarak, yani yedinci yaprak numara olarak onun arasına koyacağız. Uyanır ve bunu Kur'an-ı Kerim'i de yüksek bir yere koyacağız ve kesinlikle bir daha o kağıdı oradan çıkartmayacağız. Ve hemen arkasında bu işlemi yapar yapmaz gidip, yani akşamleyin gömdüğümüz kilidi topraktan çıkaracağız. Kilidi kapalıyken anahtarla açacağız ve denize atacağız. O kilidi bir denize atacağız. Ve denize attıktan sonra evimize tam artık dönme vakti geldiği anda başlayacağız. Bin bir İhlas suresi okuyacağız. O gün bir sadaka vereceğiz. Ve kısmetimiz nerede kapanmışsa, nerede bozulmuşsa, fakirlik, elem, hastalık, manevi alemin perdeleri ve sırları tek tek bizim için açılmaya başlayacaktır. Ve zenginlik istediğimiz yerde ayağımızın dibine gelecek. <clears throat> Çünkü yaptığımız işlem sıradan bir işlem değil, sırlı ve tılsımlı bir işlemdir. Ve insanların bize nasıl saygı, hürmet gösterdiklerini ve insanların önümüze nasıl başı eğik olarak durduklarını kendimiz buna şahit olacağız. Ve sadakamızı verdikten sonra evimize dönüp normal hayatımıza ne yapacağız? Devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Bu şeytani yani ruhani olan bütün blokajlar hayatımızda tamamen kalkacaklar. Aleyna aleyküm selam. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Halifetu Sakaleyni tanıyor musunuz? Ee, konuyla alakalı olmadığı için şu an burada herhangi bir e, konuşma yapmak doğru değil. E, değerli kardeşlerim, konuyla alakalı değil. Şimdi o kişi hakkında bir yorum yapmak doğru değil. Evet, tanıyoruz ama konumuzla alakalı değil. Yani soru ve cevap tarzında bir video olmadığı için. Amin, amin. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Evet değerli kardeşlerim, burada anlamadığınız, anlamadığınız, bilmediğiniz bir konu var mı? Yani anlamadığınız, özellikle sormak istediğiniz bir konu var mı? Tabii ki. Konu çok basit. Konuyu sizinle paylaştık. Allah'ın izniyle bu tür yayınlarımızın devamı gelecek. Bakara suresi ile Fatiha suresinden son itibaren başlıyorsunuz. Evet. Yedinci sahife. Yedinci sahife hemen arasına bırakıyorsunuz. Allah sizden de razı olsun.
Amin. Amin. Aleyküm selam. Allah sizden de razı olsun. Bu tür yayınlarımızın devamı gelecek. Allah'ın izniyle daha çok günde üç dört bir yayın yapmayı hedefimizde Allah'ın izniyle var ama Ramazan ayı olduğu için şu an mukabelelerimiz var. Mukabelelerimiz olduğu için yani Kur'an mukabelesi, hatim yapıyoruz. Allah'ın izniyle pazartesi bu hatimleri bitirip teslim edeceğiz. Şu an e, biz kendimiz şahsım adına e, ümmetin geçmişleri, ruhları ve bütün mümin ve müminatların ruhları için on tane hatim başlattık. Kendim bunu okuyorum. Yani bir sayfayı on defa okuyorum. E, bunu Allah'ın izniyle pazartesi Kadir Gecesi teslim edeceğiz. Mümin ve mümin olanlar, hayatta olanlar, vefat edenler için hepsinin ruhlarına dua niyetine hediye edeceğiz. Rabbim hepsinin ruhlarını haberdar eylesin. Bu hatimi her sene yapıyoruz. Bu sene biraz hem geç başladık hem de az oldu. Taziyelerden dolayı, taziyelerimiz olduğu için niyetimiz bu sene on beş hatimi bitirmekti. Yani bir sayfayı on beş defa okuyup bu şekilde ama e, çoğu insanlar da var. Şimdi cemaat de var. Cemaatte de ayrı bir hatim okuyoruz. E, toplam on bir hatim ediyor. Amin amin. Allah razı olsun. Kadir geceniz kadri kıymeti bilenler için her zaman mübarektir. Rabbim sizlerden ve bizlerden razı olsun kıymetli kardeşlerim. Bu kitap üzerine bir yayın yapmayı düşünüyoruz. Ahmet Emiş Efendi, Fatih Sertübedarı, Tırnovalı Kurtubur Arifin, Gavsul Vasilin, Murşidil Kamil. Ahmet Amiş Efendi. Bu e, kitap birçok kehanetleri gözüne almış, birçok söyledikleri de çıkmış. Bunda bir yayın yapmayı düşünüyoruz. Amin. Kimin ne sıkıntısı varsa Rabbim okunan hatimler ve mukabeleler, dualar hürmetine Rabbim sıkıntılarını gidersin. Rabbim mümin ve mümin olanlara bu Ramazan ayı hürmetine hangimizin hangi sıkıntısı varsa o sıkıntıyı üzerimizde kaldırsın.
Çocuklarımızı salih olanlardan eylesin. Alim olup ilmiyle amel olanlardan eylesin. Anne babasına, toplumuna, ümmeti Muhammed'e faydalı nesiller nasip eylesin. Rabbim bizlere evlat acısı, hayırsız olan evlat hayatını göstermesin. Rabbim çocuklarımızı salihlerden, velilerden, iyilerden eylesin. Cemi ümmeti Muhammed'in çocuklarını her türlü kazadan ve beladan mahfuz eylesin. Rabbim bize ve çocuklarımıza, cemi ümmeti Muhammed'e son nefesimizde iman-ı kamil ile huzuruna varmayı nasip müyesser eylesin. Amin, amin. Allahümme amin. Ala kulli halin ebeden daimen. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.